Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi Villalar bölgesindeyiz. 500 metrekare arsa üzerine kurulu 4+1 ayrı mutfak, ebeveyn banyolu, 200 metrekare brüt kullanım alanına sahip havuzlu, otoparklı çok güzel bir villa tanıtımı yapacağız. Efeler Mahallesi Villalar bölgesi dedim. Zaten Didim'in en güzel villaları da bu bölgede. Yan taraftakilerin de tanıtımını yaptık. Onları da YouTube kanalına ekleyeceğiz. Kanalımıza girip onları da izleyebilirsiniz. Şu anda tanıttığım villanın satış fiyatı 8 milyon 500 bin TL. 8 milyon 500 bin TL çok güzel bir villa sahibi olabilirsiniz. Ayrıca bu bölgenin de en uygun villalarından bir tanesi. Ortalama fiyatlar burada 8 milyondan başlayıp 11-12 milyona kadar çıkıyor. Burası da 8 milyon 500 bin TL'ye satılık. Güzel bir bahçe alanımız var. Ön bahçedeyiz. Ufak da bir arka bahçemiz var. Oraya da geçeceğiz. Havuz alanımız burada. Ortalama 35-40 metrekare civarlarında güzel bir havuzumuz var. Çocuk havuzu burada. Buraya tabii ki bir alüminyum korkuluk yapılacaktır. Çocuk havuzuyla yetişkin havuzunu ayırmak için. İki tane de merdivenimiz var. Birisi yine bu şekilde demir alüminyum. Bir tanesi de orada betonarme bir merdivenimiz var. Burada da araç otoparkımız mevcut. Araç otoparkına bir araç rahatlıkla sığar. Ama bahçe alanıyla araç otoparkının arasında bir 5 santimlik yükseklik var. Siz dilerseniz biraz daha ileriye gidip 2 araba, 3 araba da sığdırabilirsiniz. Demir bir bahçe kapımız var. Yaya girişi de aynı yerden bulunuyor. Bahçe üstü, yani duvar üstü aydınlatmalarımız mevcut. Ayrıca siz isterseniz çim çitle bu taraftaki duvarı da biraz yükseltebilirsiniz. Villanın sağında kalan duvar biraz yüksek ama solundaki düşük. Orayı da çim çitle yükseltebilirsiniz. Şöyle ön cepheden tekrar alırsam villayı. Gel böyle. Yavaş yavaş arka bahçeye doğru gidelim. Dış cephe renklerimiz antresit gri, beyaz ve kahverenginin açık tonları. 1 metre kadar da seramik, yine yerde kullanılan seramiklerin aynısı kullanılmış. Arka bahçeye doğru ilerleyelim. Burada ekilebilir peyzaj alanımız başlıyor. Arkada da, arka bahçede de yine ekilebilir peyzaj alanımız devam ediyor. Söve çalışmamız var dış cephede. Güzel açık kahverengi olan yerler söve. Yukarıda da yine beyaz olan yerler de söve çalışması. Etrafımızdaki arsaların tamamı 500 metrekare. Zaten fiyatlarından bahsettim. Onların da tanıtımını yapacağız. Merkezi klima sistemimiz mevcut. Merkezi kamera sistemimiz ve ayrıca kat kalorifer sistemimiz de var. Burada da kat kalorifer sistemin çıkışı mevcut. Bu alanda giriş katta bir tane yatak odamız var. Orayı içeriden göstereceğiz zaten. Onun camı dışarıya açılıyor. Bu tarafa geldiğimizde Villanın girişi bu tarafta. Burada çok ufak da olsa bir kiler alanımız mevcut. Bu şekilde kullanabilirsiniz burayı da. İçeriye girmeden önce yukarıda bir şapkamız mevcut. Siz dilerseniz buranın etrafını camla çevirirseniz burada bir rüzgarlık alan, küçük bir antre oluşturabilirsiniz. Güzel de olur. Ekili bir peyzaj alanı bu şekilde de devam ediyor. Yani U şeklinde ekili bir peyzaj alanımız var. Biraz ufak, biraz küçük olmuş buranın. Ama ön bahçe, havuz alanı gayet güzel. İçeriye doğru gelebilirsin. Hemen karşıdan alırsan antre alanından başlayalım. Ufak tefek eksiklikleri var arkadaşlar. Elektrik aksamlarında birkaç eksiği var. Zaten villayı gezerken bunlardan sizlere bahsedeceğim ama bu eksiklikler giderilip o şekilde sizlere teslim edecek. Yerler seramik. Giriş şöyle antremiz L şeklinde devam ediyor. Bu katta bir salon, bir yatak odası, bir tane de ayrı mutfağımız var. Öncelikle mutfaktan başlayalım. Hemen şu köşeden alırsan L şeklinde güzel bir mutfağımız var. Üst mutfak dolaplarıyla alt mutfak dolaplarının arasında şöyle dikdörtgen güzel seramikler kullanılmış. Burada da bir servis penceremiz var. Beyaz mutfak dolaplarımız var. Bu taraftan alırsan güzel de bir havuz manzaramız var mutfakta. Havuza cepheli güzel bir mutfağımız, sürgülü kapı büyük. Karşıda da mutfak dolabı, yani buzdolabını koyduğumuz alan, mikrodalga fırın. Bu şekilde mutfak dolapları devam ediyor. Ölçüleri 3.80'e 4.20. Güzel bir ölçüye sahip. Yerler seramik demiştim. 60'a 120 seramik. Kapımızda çift açılır kapanır. Aynı kapı salonda da kullanılmış. Bu villanın en büyük yeri salon. 50 metrekare civarlarında olması lazım. Videoya başlamadan önce bir gezmiştik. 49 metrekare civarlarında, size tam ölçülerini de söyleyeyim. 3 tane penceremiz var. Bir tane de büyük sürgülü kapımız var havuz alanına bakan. Televizyon tesisatımız bu tarafta. Merkezi kat kalorifer sistemi, merkezi klima sistemi her odaya çekili arkadaşlar. 4.90'a 9.90 buranın ölçüleri. Avizelerimiz gelecek. Televizyon tesisatı burada. Elektrik aksamları da oraya çekilmiş. Her tarafında da prizlerimiz mevcut. Şu şekilde 3 tane penceremiz var. Tam arkanda da güzel bir sürgülü kapımız var. Havuz alanına bakan. Otomatik panjurunu da bu şekilde sizlere göstereyim. Biraz arkadan alırsan daha iyi bir şekilde gösterirsin. Tam otomatik arkadaşlar. Başında durmamıza gerek yok. Bu şekilde sizlere de göstermiş olayım. Yarıda da durdurabilirsiniz. Tamamen açıp tamamen de kapatabilirsiniz. Bu kattaki son odamıza geçelim. Müşterilerimiz tarafından tercih edilen bir durum, hatta istenilen bir durum. Giriş katta bir oda istiyorlar. Ya misafir odası olarak kullanılıyor veya yaşlısı olan varsa üst kata çıkmasın diye giriş katta bir yatak odası istiyor. Ölçüleri de 4.50'ye 4.20. İki tane penceremiz var. Biri sürgülü kapı. Televizyon tesisatımız buraya da çekili. Merkezi klima sistemimiz var. Merkezi kat kalorifer sistemimiz var. Yerler yine seramik. Aydınlatmamızda led beyaz aydınlatmamız var. Avizemiz de dediğim gibi gelecek.
Üst kata çıkmadan sen şöyle göster. Merdiven altı ortak lavabo olarak kullanılmış bir misafir lavabosu konmuş oraya da. Üst kata doğru çıkalım. Güzel merdiven genişliğimiz iyi idare eder. Güzel de bir şöyle gün ışığını içeri almak için bir aydınlatma penceremiz var. Bu kata geldiğimizde bir antre alanı bizi karşılıyor. 3 tane yatak odamız var. Bir tane de ortak kullanım banyo, lavabo. Yatak odalarından bir tanesi ebeveyn banyolu. İlk yatak odasından başlayalım. Burası aşağıdaki yatak odasıyla aynı ölçülere sahip diyebilirim. Ölçüleri evet 4.50'ye 4.20 aynı ölçülerde. Yine merkezi klima sistemimiz var. Bir Fransız balkonumuz var. Bir tane de ortak kullanım balkonumuz var. Burası ebeveyn banyolu odayla ortak kullanım. Orayı da göstereceğim zaten. Kullanım alanı da güzel. Gayet geniş bir balkonumuz var burada. Cam ve alüminyum korkuluklarımız mevcut. Yavaş yavaş diğer odalara doğru geçelim. Odalardaki özellikler hemen hemen aynı arkadaşlar. Her odada klima sistemi, kalorifer sistemi mevcut. Burada da ortak kullanım banyo lavabomuz var. Çamaşır makinesi tesisatı da buraya konmuş. Çamaşır makinesini de buraya kurabilirsiniz. Orayı da gösterirsen iyi olur. Daha sonra bir diğer yatak odasıyla devam edelim. Cam giydirmenin olduğu yatak odası burası. Diğer yatak odasıyla ölçüleri ortalama aynı. Merkezi klima sistemimiz burada da var. Kat kalorifer sistemi burada da var. 4'e 4.40 buranın da ölçüleri. Cam giydirmemiz bu şekilde. Havuz alanına bakan bir yatak odamız var. Televizyon tesisatı yine çekili. Avizesi gelecek. Buranın bir ortak kullanım balkonu var. Orayı ebeveyn odasından göstereceğim. Balkon diyorum ama teras büyüklüğünde. Teras diyebiliriz hatta oraya. Ebeveyn odamız burası. İki balkona da çıkışımız mevcut burada. Otomatik panjurlarımız var. Ebeveyn banyomuz bu tarafta. Hemen ölçülerine gelecek olursak 4.90'a şöyle şekilde alırsak avizemiz yine gelecek 5.50. 4.90'a 5.50 buranın ölçüleri. Bir de ebeveyn banyomuz var burada. Orayı da gösterdikten sonra balkonda, terasta daha doğrusu yavaş yavaş bitirelim videoyu. Fiyatı bence uygun. 200 metrekare kullanım alanımız var burada. Yani 500 metrekare arsa içine kurulu güzel bir villa istiyorsanız bu fiyatlar gerçekten uygun. Çünkü 8 milyon başlangıç rakamları. Güzel 15 metrekarelik güzel bir terasımız var. Üstü kapalı. Siz dilerseniz cam mekanla da kapatabilirsiniz ama ben olsam tercih etmezdim. Söve çalışmalarımız da burada devam etmiş. Dediğim gibi cam giydirmeli yatak odasıyla burası ortak kullanım alanı. Ayrıca ebeveyn banyolu yatak odası da burayı kullanıyor arkadaşlar.
Ve Didim Efeler Mahallesi villalar bölgesinde 500 metrekare arsa üzerine kurulu güzel bir villa tanıttım. Tekrardan fiyatını söyleyeyim, 8,5 milyon TL buranın satış rakamı, şu anki güncel fiyatı. Hepinize çok teşekkür ediyorum video izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım.